Merhabalar, ben İstanbul Arel Üniversitesi Tıp Fakültesi Tıbbi Biyoloji ve Genetik Anabilim Dalı Başkanı Doktor Öğretim Üyesi Tuba Mutlu. Çalışmalarımın odağını D N A hasarı, oksidatif stres, genetik varyasyonlar ve hastaların, hastalıkların moleküler mekanizmaları oluşturuyor. Özellikle kanser, diyabet, Alzheimer, Covid gibi kompleks hastalıklarda gen düzeylerindeki değişimlerin rolünü anlamaya yönelik pro- projeler yürütüyorum. Tıpta çok bilinen bir söz vardır ve Hipokrat'a atfedilmiştir bu söz. Hastalık yok, hasta vardır denir. Esasında bu söz bize hastalıkların tedavisinde kişisel farklılıkların önemini vurgular. Etiyolojisi bilinmeyen oldukça fazla hastalık var ve bu hastalıkların patogenezinde moleküler bir takım mekanizmalar yatıyor. Ve bu me- mekanizmalar henüz açıklanmamış. Açıklanmamış olan bu mekanizmalar beni gerçekten heyecanlandırıyor. Özellikle çalışmalarımı bu yönde yapmamın sebeplerinden bir tanesi de bu. Çalışmaları multidisipliner olarak ilerlemekte. Özellikle tıp alanında genetik, biyokimya, göğüs hastalıkları ve cerrahi branşların ortak kesişim noktasında bulunuyoruz. Hem klinik verilerle çalışıyoruz hem de moleküler analizler yapıyoruz. Elde ettiğimiz sonuçlarla beraber klinik ve laboratuvar arasında köprü vazifesindeyiz. Amacımız e, hastalıkların tanı, tedavisinde, özellikle ilaç geliştirilmesinde bir takım biyobelirteçleri bulabilmek. En son COVID hastaları üzerinde yapmış olduğum bir çalışmam var. Çalışmayı tamamladık. E, çalışma hem toplumsal hem de bilimsel açıdan oldukça ilgi çekiciydi. E, biliyorsunuz e, yakın dönemde bir pandemiyle karşılaştık ve bu pandeminin etkileri halen devam etmekte. E, Covid on dokuz e, hastalığı presemptomatik olarak görülmesinin yanında çok ağır semptomlarla da karşımıza çıktı. Bazı hastalar çok genç yaşta ve sağlıklı olmalarına rağmen long COVID dediğimiz uzamış semptomlarla karşımıza çıktı. Biz de e, bu COVID hastalığında acaba moleküler bir takım farklılıklar mı var diye düşünerek bir proje tasarladık. Hastaların klinik verileriyle e, daha çok demografik verileri ve aynı zamanda laboratuvarda elde ettiğimiz e, genetik bir takım e, sonuçlarla karşılaştırarak ilişkilerini ortaya koymaya çalıştık. Long COVID olan hastalarda inflamasyon ve oksidatif stresin hastaların iyileşme sürecini olumsuz etkilediğini, A C E iki gen varyasyonlarının bu süreçte direkt ilişkili olabileceği sonucuna vardık. Esasında bu elde ettiğimiz sonuçlar özellikle long COVID görülme risk oranlarını bize verdi ve buna yönelik özellikle hastaların tedavisinde gerekli doğru yönlendirmelerin yapılması açısından önemliydi. Sarkoidoz hastaları ile ilgili yeni bir projeye başlayacağız. Sarkoidoz hastalığı genellikle akciğerde görülen ve diğer dokularda da etkisini hissettiren inflamatuar bir hastalık. Nedeni belirlemeyen, belirlenemeyen bir şekilde hastaların immün sisteminde aşırı bir aktifleşme görülüyor ve e, vücutta granülom denilen küçük nodüller ortaya çıkmaya başlıyor. Bu hastalar e, sürekli takipte, e, bazı hastalar takip esnasında tedavi almadan e, devam ediyorlar hayatlarına. E, ben de bu projemde bu hastaların özellikle tedavisinde biyobelirteç olabilecek e, bir takım molekülleri bulmayı hedefliyorum. Tüm bu projelerin yanında öğrencilerimle yürüttüğüm bir TÜBİTAK yirmi iki sıfır dokuz A projemiz de var. E, bu tarz projelerle öğrenciler bir literatür taraması nasıl yapılır, bir hipotez nasıl oluşturulur, e, bir proje nasıl yazılır, e, deney nasıl yapılır, hangi durumda hangi teknikler kullanılır, aslında bunları öğrenmiş oluyorlar. E, bu tarz böyle küçük küçük projelerle e, öğrenciler e, bilimsel e, anlamda e, adım atmış oluyorlar. Ve ileride akademik kariyer düşünüyorlarsa bu onlar için güzel bir temel oluşturuyor. E, hem sorumluluk almış oluyorlar hem de teorikte öğrenmiş oldukları bilgileri e, uygulama olarak da göstermiş oluyorlar. Öğrencilere tavsiyem multidisipliner düşünmeleri, laboratuvar becerilerini geliştirmeleri. Teorikte öğrendikleri bilgileri laboratuvar uygulamalarıyla harmanlayarak mesleklerinde fark yaratabilirler. Aynı zamanda bilime olan meraklarını kaybetmemelerini ve etik değerlere her zaman uymalarını tavsiye ediyorum.